Tamam.
Sabah olmuş. Ayrı büyük olduğu için mi ucuz? Küçük olduğu için mi ucuz?
Merhabalar.
Dur, bir tane daha sorum var.
Ee, evet.
Bir de yemeğe geç kalmayın bizim yanımıza. Bir de şey, yılbaşı yaklaşıyor. Unutmayın. Siz de unutmayın.
Öncelikle e, buradan e, Kestane Balı'nın diyarı Zonguldak'tan herkese saygılar, sevgiler.
Size de diyorum, unutmayın. Yemek hazırlanıyor.
Ee,
Unutmayın. <laughs> Ya şimdi abi.
ucuz olduğu için büyük olabilir. Sizce?
Bence büyük olucusu. Değil mi hadi?
Yani ucuz olduğu için büyük olabilir mi?
Bence ucu olduğu için daha büyük değil. Siz de siz.
Büyük olduğu için mi ucuz? Ucuz olduğu için mi büyük?
<laughs>
Ama neden böyle muhabir hanım, neden böyle şeyler yapıyorsunuz?